Evet, merhabalar. Bu akşam Vaillant Ecotec Pro kombimiz F yirmi dokuz hata kodu vermiş ve bunun e, çözüm için neler yapabileceğimizi e, şimdi birlikte bakacağız. Ben öncelikle kombimizi açma kapama tuşuyla kapatıp açtım. Fakat e, herhangi bir e, sonuca ulaşamadım. Şimdi e, kombimizi resetleyerek e, tekrar bir değerlendirme yapacağız. Bu F yirmi dokuz hata kodunun da herhangi bir gaz kesintisi sonucu olabileceğini öğrendim. Ve bunun için e, kombimizi resetleyip tekrar e, bir sonuç alıp alamayacağımızı birlikte göreceğiz. Kombimizi resetlemek için e, hemen göstergenin alt tarafında bulunan şu düğmeye basarak kombimizi resetledik ve şu anda evet kombimiz, e, kendini resetledi ve normale döndü. Evet, havalar soğuk olduğu için kırk sekiz derecede çalıştırıyordum. Biraz daha düşürebiliriz. Havalar artık ısınmaya başladı. Bir kırk iki dereceye kadar indirelim ve okeyledik. Evet, gördüğünüz gibi F yirmi dokuz hata kodumuzu da gidermiş olduk resetleyerek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese saygılar, hürmetler.